Herkese merhaba arkadaşlar. Hayatınıza kolaylıkla parayı çekmek için sorabileceğiniz Access soruları. Eğer para sorun olmasaydı ne seçerdim? Hemen şimdi daha fazla gelir akışı oluşturmak için hayatıma ne katabilirim? Hemen şimdi daha fazla para oluşturmak için bugün farklı ne olabilirim ya da yapabilirim? Bugün bana en çok ne para kazandırır? Para realitemi değiştirmem için neler mümkün? Kim hiç hayal etmediğim şekilde hayatıma ve yaşamıma katkı olabilir? Paranın bana beklenen ve beklenmedik şekillerde gelmesi için neler mümkün? Kaynağım sonsuz ve tükenmez. Bunu fark etmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Her zaman ihtiyacım olan her şeye sahip olsam nasıl olurdu? Hayat kolay. İhtiyacım olan şeye bolca sahibim. Bunu fark etmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Servetimin çoğalması ve daha fazla zenginlik yaratması için neler mümkün? Fikirlerimin, enerjimin ve tutkumun şimdi zenginlik yaratması için neler mümkün? Bolluk ve uyumun dünyamı yönetmesi için neler mümkün? Paranın uyurken bile kolayca ve zahmetsizce bana gelmesi için neler mümkün? Yaptığım her şeyde başarılıyım. Bunu fark etmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Para bilincimin her zaman artması için neler mümkün? Harcadığım her şeyin bana defalarca geri döndüğünü bilmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Hayatımın her alanında bolluğa kolayca izin versem, hayatımda neler değişirdi? Aldığım her şey ve sahip olduğum her şey için minnettar olsam nasıl olurdu?
Dünyamın bol, bereketli ve neşeli olması için neler mümkün? Tüm ihtiyaçlarımı karşılamak için her zaman bol miktarda paramın olması için neler mümkün? Bilinçaltımın gücüyle ihtiyacım olan ve arzuladığım tüm zenginlikleri zahmetsizce kendime çekmem için neler mümkün? Yaptığım her faaliyetin bana para kazandırması için neler mümkün? Bol ve bereketli olmayı hak ettiğimi bilmek bana nasıl hissettirirdi? İçimde ve çevremde bolluk var. Bunu fark etmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Evrenin tüm ihtiyaçlarımı özgürce karşılaması için neler mümkün? Paranın bana sürekli olarak birden fazla kaynaktan sürekli artan miktarda akması için neyi farklı yapabilirim? Zenginliğin bana birçok kaynaktan gelmesi için neler mümkün? Bol miktarda paranın tadını çıkarmam için neler mümkün? Çevremdeki fırsatları görmem için neler mümkün? Şimdi her şey ve herkes beni zenginleştiriyor. Bunu fark etmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Fırsatların bana kolaylıkla akması için neler mümkün? Bilinçli olarak kendi gerçekliğimi ve içindeki her şeyi yaratıyorum. Bunu fark etmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Zenginlik, bolluk ve refahı yaymam için neler mümkün? Hayatımın sevgi, neşe ve ihtiyacım olan tüm maddi şeylerle dolu olması bana nasıl hissettirirdi? Zengin olmayı hak ediyorum. Çünkü zenginliğimi yaratıyorum. Bunu fark etmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? İhtiyacım olan ya da istediğim her şeye sahip olmam için neler mümkün? Şimdi hayatımdaki bolluğu kolaylıkla kabul etmem için neler mümkün?
Zenginlik bana kolayca ve bolca akar. Bunu fark etmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Aldığım her şey için minnettarım. Bunu fark etmem için neler mümkün? Bugün servet, bereket ve refahı çekmem için neler mümkün? Beni refah ve zengin olmaktan alıkoyan her şeyi serbest bıraksam, hayatımda neler değişirdi? Zenginlik bana her yönden akıyor. Bunu fark etmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Maddi olarak bolluk ve para bana doğal olarak geliyor. Bunu fark etmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Zenginlik, bolluk ve refahı yaymam için neler mümkün? Zenginlik ve bereket enerjisiyle uyum içinde olmam için neler mümkün? Para için bir mıknatısım. Bunu fark etmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Refah ve bolluğun bana doğru çekilmesi için neler mümkün? Hayatın bana sunduğu tüm servetlere açık ve alıcı olmam için neler mümkün? Her zaman fazla param var. Bunu fark etmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Zengin biri olarak kendimi harika hissetmem için neler mümkün? Bana sürekli artan miktarda, büyük miktarlarda paranın gelmesi için neler mümkün? Zenginlik her gün etrafımı çevreliyor. Bunu fark etmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Hayatım her gün daha zengin ve daha bereketli oluyor. Bunu fark etmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Paranın kolay ve zahmetsizce bana gelmesi için neler mümkün? Zenginliğin sürekli hayatıma akması için neler mümkün?
Davranışlarım sürekli zenginlik, refah ve bolluk yaratıyor. Bunu fark etmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Zenginlik ve bereket enerjisiyle uyum içinde olmam için neler mümkün? Şimdi refah ve bolluğun bana gelmesi için neler mümkün? Zenginlik, refah ve bereket enerjisiyle uyum içinde olmam ve her gün bu enerjinin daha da fazla büyümesi için neler mümkün? Hayatımın kolaylık, neşe ve ihtişamla geçmesi için neler mümkün? Hayatımın bolluk ve bereketle dolması için neler mümkün? Ve bundan daha iyi nasıl olur? Sonsuz olasılıklarım nelerdir? Ve başka neler mümkün? Herkese katkı olsun. Sevgiler.